Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Daha demin ufak bir sorun yaşadım. Kulaklığı falan takmayı unuttum. Kulaklığı falan, tarzı falan takmayı unuttum. Yani şöyle size söyleyeceğim. Bu videoya sadece bu videonun amacı göstereyim. Kanalımı göstereyim. Zaten biliyorsunuz kanalımı. Ya şuradayım. Yani bildiğiniz gibi bu videonun ismini unuttum. Yazıyı unuttum. Bu videoda yazacağım. Hayır, bu video böyleydi. O yüzden bu oyunu unuttum. O yüzden bir önceki ismi.